Kadıköy Boğası Başaran kimdir, kaç yaşında, nereli? Başaran'ın hastalığı ne, evli mi, ne iş yapıyor? Sosyal medyada Kadıköy Boğası lakabıyla tanınan Başaran, son dönemlerin en dikkat çeken isimlerinden biri haline geldi. Tribün coşkusuyla öne çıkan Başaran'ın yaşı, memleketi, medeni durumu ve sağlık durumu gibi kişisel bilgileri merak ediliyor. Peki Başaran kimdir, kaç yaşında ve ne iş yapıyor? İşte detaylar. Sosyal medyada Kadıköy Boğası olarak bilinen Başaran, son zamanlarda paylaşımları ve dikkat çeken yaşam öyküsüyle yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Futbol sevgisi ve renkli karakteriyle tanınan Başaran'ın kaç yaşında olduğu, nereli olduğu, evli olup olmadığı, sağlık durumu ve ne işle meşgul olduğu sıkça araştırılıyor. Kadıköy Boğası Başaran kimdir, kaç yaşında, nereli? Başaran'ın hastalığı ne, evli mi, ne iş yapıyor? İşte Başaran hakkında merak edilen tüm bilgiler. Kadıköy Boğası Başaran kimdir? Sosyal medyada Kadıköy Boğası lakabıyla tanınan Başaran, Fenerbahçe'ye olan tutkusu ve dikkat çeken videolarıyla son dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. TikTok ve gibi dijital platformlarda yayımladığı içeriklerle geniş kitlelere ulaşan Başaran'ın özel hayatı da merak konusu oldu. İşte Başaran hakkında bilinenler. Başaran, Kadıköy Altıyol'daki boğa heykeli çevresinde çektiği videolarla adını duyurmuş. Fenerbahçe tribünlerine olan bağlılığıyla sosyal medya fenomeni haline gelmiştir. Tribün kültürünü dijital dünyaya taşıyan isimlerden biri olarak öne çıkan Başaran, kendisini Kadıköy'ün dijital boğası olarak tanımlıyor. Başaran'ın doğum tarihi ve memleketine dair resmi bir açıklama bulunmasa da, uzun süredir İstanbul Kadıköy çevresinde yaşadığı ve orada sosyal medya içerikleri ürettiği biliniyor. Yaşı ile ilgili net bir bilgi olmamakla birlikte genç yetişkin yaş grubunda olduğu tahmin ediliyor. Başaran evli mi, nişanlısı kim? Başaran evli değil. Sosyal medya paylaşımlarında sık sık nişanlım olarak bahsettiği Rabia isimli bir kişiye olan ilgisiyle gündeme gelmiştir. İddialara göre bu durum çocukluk yıllarında yaşanan bir aile içi şakaya dayanıyor. Başaran'ın hastalığı ne? Başaran'ın herhangi bir fiziksel hastalığına dair bilgi bulunmamaktadır. Ancak çocukluk yıllarında maruz kaldığı akran zorbalığı nedeniyle duygusal anlamda bazı travmalar yaşadığı ve bu durumun kişiliği üzerinde iz bıraktığı öne sürülmektedir.